Merhaba Temel Akademi'nin değerli 5. sınıf öğrencileri. Ben sosyal bilgiler öğretmeniniz Ahmet Patır. Bugünkü soru çözüm videomuzda yine karşınızdayım. Hemen sorularımıza başlıyoruz. Baba Zeynep'e bir mağazadan ayakkabı almıştır. Yeni ayakkabısını sevinciyle okula giden Zeynep ilk günde ayakkabının dikişlerinin söküldüğünü fark etmiştir. Buna göre Zeynep'in bilinçli bir tüketici olarak aşağıların hangisini yapması doğru olmaz, yapmaması gerekir diyor. A şıkkı olacak cevap, çünkü babasına söylemeden ayakkabıyı kullanmaya devam etmesi hakkını aramaması anlamına gelir. İkinci sorumuza geçiyoruz. Yukarıda verilen ekonomik faaliyetlerin hangileri üretime girmektedir? Süt elde edilmesi üretime girer. Elde edilen sütten peynir üretilmesi, yani peynire dönüştürülmesi üretime girer. Marketler ulaştırılması dağıtıma girer. Cevabımız 1-2 olacak. Girişimci insan açık fikirli, o değişen şartlara uyum sağlayıp gözlem yaparak fırsatlar değerlendiren kişidir diyor. Aşağılar hangisi girişimci insanların özelliklerden değildir? Bunu soruyor. Yeniliklere kapalı olmak girişimciliğin özelliklerinden değildir. Dördüncü sorumuz. Burada doğa turizminden bahsetmiş paragrafta. Hangisine ihtiyaç duyulmaz diyor. Lokanta yemek için, otel kalmak için, ulaşım, seyahat etmek için ama kayak malzemeleri olmaz. Burada doğa turizminden bahsetmiş. Cevap Ceyhan olacak. Beşinci sorumuz. Bölgede ekonomik faaliyete bağlı olarak aşağıdaki mesleklerden hangisinin gelişmesi beklenmez? Doğu Anadolu bölgesinin ekonomik faaliyetlerinden bahsetmiş. Hayvancılıktan bahsetmiş. Orman bekçiliği hayvancılıkla ilgili değildir. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi verilen hizmet sektörü ile bu sektörün ihtiyaç duyduğu meslek grubu yanlış eşleştirilmiştir diyor. Turizm, bankacılık sektörü değildir. Bu altıncı sorumuzun cevabı Adana olacak. Yedinci sorumuza geçiyoruz. Evimize bir elektrikli süpürge satın almıştık. Eve gelip kullandığımızda arızalı olduğunu fark ettik gibi şeyler söylüyorlar. Ve tüketici, üretici ve satıcı bunu kabul etmemiş. Nereye başvurmak doğru değildir diyor. Başvurulamaz. İnsan Hakları Derneği'ne başvurulamaz. Bunlar temel insan haklarını savunan, hukuksal olarak temel insan haklarını savunan bir dernek. Cevap Adana olacak. 8. sorumuza geldik. Burada verimli topraklara sahiptir diyor. Çiftçilik olacak. Büyükbaş hayvancılık, hayvancılık olacak. Taş kömürü, madencilik olacak ama C ile ilgili burada herhangi bir şey söylenmemiş. 9. sorumuza geliyoruz. Türkiye'nin sanayinin en fazla geliştiği şehrimiz İstanbul'dur diyor. İstanbul'da gelişmenin sebeplerinden biri değildir diyor. Enerji üretimi çok fazla değil İstanbul'da, tüketimi fazla. Üretimi fazla olan yer Doğu Anadolu bölgesi. Buna göre aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Burada ovadan, karasal iklimden, un ve makarnadan bahsetmiş. Karasal iklimin olduğu yerde zaten orman yoktur. Ormancılık gelişmiştir diyemeyiz. 11. sorumuz, Akdeniz bölgesinin geniş kıyılara sahip olması bölgede yaz mevsiminin uzun sürmesi turizm faaliyetlerinin gelişmesini sağlamıştır diyor. Bunların A, C ve B turizmle ilgili ama D çiftçilik, tarımla ilgili. 12. sorumuza geliyoruz. Son sorumuz, Erzurum Kars yöresinde büyükbaş hayvancılık yaygınken Konya Aksaray çevresinde büyükbaş hayvancılık yaygındır diyor.
Küçükbaş hayvancılık yaygındır diyor. Bu hangisi bu hayvancılık faaliyetlerinin yapılmasında etkisi yoktur diyor. Bitki örtüsünün etkisi var, yeryüzü şekillerinin etkisi var, tüketici nüfus yakınlığının etkisi var ama madenlerle hayvancılığın bir etkisi yok. Zaten madenlere de iklimin etkisi yok. Cevabımız Denizli olacak. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.